Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın tesisine yönelik bölgesel işbirliği platformu toplantısına katıldı. Dışişleri Bakanları düzeyinde İran'da yapılan toplantıda Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya da yer aldı. Bakan Fidan, İran'daki temasları çerçevesinde İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin yanı sıra Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarıyla da görüştü.
Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın tesisine yönelik bölgesel işbirliği platformu toplantısı İran'da düzenlendi. 3+3 formatındaki toplantıda Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temsil etti. Toplantıda ev sahibi İran'ın yanı sıra Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya yer aldı. Basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye'nin kalıcı barışın sağlanması için bölgesel sorunları diyalog yoluyla çözmekten yana olduğunu belirtti. Bölgede işbirliği ve dostluğun önündeki engellerin kalkmasının memnuniyet verici olduğunu söyledi. Bakan Fidan, bölgesel huzur ve istikrarın yolunun Azerbaycan-Ermenistan arasında imzalanacak kapsamlı bir barış anlaşmasından geçtiğini belirtti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Tahran temasları çerçevesinde İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ve Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'la görüştü.